Trabzon Detay Teknik'ten tekrar selamlar. Arçelik Beko bulaşık makinelerinde üst rafımızın <clears throat> ayakları, biliyorsunuz şu teker raf, üst raf yuvasının ayakları kırılabiliyor. Gördüğünüz gibi şu şekil kırıldığı için değiştirmemiz gerekebiliyor. Sadece bunu bilgilendirmeye şöyle bir amaçla çektim videoyu. Bu ayaklar, yeni gelen ayaklar genelde gri olan modelleri geliyor. Fakat oldu da aldığınız müşterinin evine gittiğiniz zaman takma şansınız biraz zayıf olabilir. Şöyle zayıf. Yeni gelen ayakların şu iç bölümdeki çıkıntıları bunun gibi kısa değil, uzun. O yüzden yapmanız gereken, önce götürmeden önce size tavsiyem, arka taraftan ayakları önce biraz kesin. Kestikten sonra götürün müşterinin evine. Müşterinin evinde tekrar uğraşmazsınız. Rahatlıkla takabiliyorsunuz ondan sonra. Herhangi bir sorunu yok. Ustalarımız için bir ufak bir bilgilendirme amaçlı çektim. Hayırlı işler, bol kazançlar.